Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Ekim Çarşamba günü Başaklar, açtım fincanınızı. Şöyle siz de görün. İçinize akıttığınız gözyaşlarınız var. İçiniz içinize sığmıyor. Size böyle sırtını dayamak isteyen kişiler var. Bir işin ucundan tutacaksınız. Güçlü bir şekilde o işin içinden çıkacaksınız. Tam bir bayan yüzü çıkmış burada, ne kadar net. İkna etmeniz bu kişiyi kolay olmayacak. Artık ne için ikna edeceksiniz bilmem ama kolay olmayacak bu kişiyi ikna etmeniz. Saçları toplu bir bayan çıkmış. Sizden bir cevap bekleyecek. Hemen tepenizde de bir koç kafası çıkmış. Adağınıza çok yakınsınız. Konuşup konuşup bir konuları çözemiyorsunuz. Sinirleriniz geriliyor. Belki boşanmada, belki de evlenmede. Ama konuşup konuşup hep askıda kalıyor. Birinizden biriniz bir şeylere razı gelmiyorsunuz. Bir dükkan boşaltacaksınız siz. Çalışmaktan da vazgeçmişsiniz, esnaflıktan vazgeçiyorsunuz. Başka işler peşine düşeceksiniz. Sizi böyle ayağınızı bağlamayacak, çok insanlarla muhatap olmayacağınız sakin bir işiniz olacak. İş yüzünden hiç telefonlarınız durmayacak sizin. Sürekli çalacak. Kendiliğinden gelecek iş teklifleri olacak. Bir anahtarla haneniz aydınlanacak. Bir anahtar var önünüzde. Sizin sıkıntılarınızı çözmeye gelen bir erkek yüzü çıktı. Evet, bir acıyı hiç unutamamışsınız. Hem aşkınızdan hem de paranızdan olmuşsunuz. Şehrinizi, telefonunuzu, bazı şeylerinizi hepsini, telefon numaranızı, bazı şeylerinizi hepsini değiştirmeyi düşünüyorsunuz.
3 tane misafiriniz gelecek. Siz temizlik yapmazsanız kendi kendinizi yer bitirirsiniz. Biriniz temizlik hastasısınız. Elinizde bir mendil gibi bez çıkmış. Ya da işiniz o. Yani enerjinizi yükseltiyorsunuz. Göz göze diz dize oturacaksınız. Çok önemli aile olarak toplanacaksınız. Çok önemli konuları konuşacaksınız. Sizle gurur duyacaklar kazançlarla alakalı. Gönülden, cani gönülden bir şeyleri istiyorsunuz. Kendinize doğru çekeceğiniz şeyler var. Bir yerde dua etmeye gideceksiniz, hem de mendil gibi bir şey de bağlayacaksınız. Peçete gibi, mendil gibi. Hem gidip gezip dolaşacaksınız hem de oraya bir şeyi asacaksınız duvar gibi bir yere. Kendi kendinize bazen yaptığınız hatalara kızıyorsunuz ama varlıktan yokluğa doğru düşmüşsünüz. Şimdi yokluktan zirveyi göreceksiniz. O oğlunuz için, kızınız için çok kaygılarınız var ama onlar da su akacak, yolunu bulacak ve şanslı bir dönemde kazanışları çok büyük olacak. Bazı huylarını değiştirdiğinize çok memnunsunuz. Karşınızdaki kişinin böyle bir çapkınlıkları, birilerinde gözü kalmasını, bazı şeylerin hepsini unutturmuşsunuz ona. <clears throat> Dürüstlüğü öğretmişsiniz ona. <clears throat> Yani eskisi gibi değil artık. Hayatta böyle bir tokat gibi yüzüne gerçekler vurulunca kendine bir gelmiş, benim ailem kim, dışarıdakiler kim diye kendine gelmiş birisi var burada. Ben ne yapıyorum diye. Maddi manevi hanedekiler hakkını istiyor. Hak ettikleri kişiler, hanedekiler bazı şeyleri hak ediyor. Artık onlar en güzelini, en iyisini yaşayacak. Dört dörtlük bir aileniz olacak. Dışarıdan bir fayda gelmeyeceğini anlayacaksınız.
Bir şaşırdığınız bir olay olmuş. Sizden ayrılmış, boşanmış, gitmiş. Gitmiş başka bir kişiyle evlenmiş ama sizin bundan bir haberiniz yok. Yıllar sonra sizle tekrar gelip evlenmiş bir kişi var. Aynı evdesiniz. Ama bu kişinin bir tane ondan ya oğlu ya kızı var. Orasını çok fazla da sorgulamıyorsunuz artık siz. Olan olmuş geçmiş zamanda diye. Sizi görebilmek için ta uzaklardan gelecek bir kişi var. Tekrardan bir konuşma, bir heyecan, bir kavuşma var. Biriniz evlenip yurt dışına gidiyorsunuz artık. Sağa bakıyorsunuz işsizsiniz, sola bakıyorsunuz işsizsiniz. Yani orada bir şeyler yapacaksınız, evlenip gitme kararı almışsınız artık. Orada bir şeyler yapmayı planlayacaksınız. Yeni bir çevre, yeni bir iş adımı. Böyle bir niyete girmişsiniz ama şimdilik düşünceniz. Bir iki ay sonra fikriniz tabii ki değişebilir. Ekmeğini taştan çıkartan biri var burada. Ne yapıyor, ediyor, evde üretiyor, satışa sunuyor. Evde üretiyor. Bir şeyleri evde üretiyor. Yani parasız kalması bu kişinin mümkün değil. Zorluklar çekebilir, hiç yoktan iyidir ama yani eline avucuna bir şeyler geçiyor. Çevresi geniş. Siz strese girdiğiniz anda çok kötü oluyorsunuz. Stres yapmayacaksınız. Bütün hastalıkları da üstünüze çekmeyeceksiniz. Her şeyi gönlünüzce yaşayacaksınız. Yani önünüzdeki günlerde hem aşk, hem sevgi, hem huzur, hem gezmeler, tozmalar. Yani hayatınızın bir bölümünü çalışıyorsanız bir bölümünde artık birazcık gezmek için hafta sonları kendi ailenizle ayırabilecek kadar maddi manevi her şey yoluna girecek. Sürekli bir bunalımlı bir zaman geçirmeyeceksiniz ama ileriye dönük de bir birikimleriniz olmaya başlayacak. Hayatın bin bir çeşit hali var diye hastalıkta, sağlıkta kenara köşeye atacağınız bir paralar var. Sizi biri kandırmış. Yani isteme olacaktı. Belki bir şey olacaktı. Direkten dönmüş gene bir şeyleriniz var. Hep bir sizin evlenmeye adımınızı attığı anda bir illa bir engel çıkıyor. Ya karışan çıkıyor ya sizi kötülüyorlar ya bir şey oluyor. Yani birkaç defadır hep böyle bir şeyler oluyor ama herkesin bir nasip kısmeti var. Severek evleneceksiniz. Biriniz evet burada mantık evliliği yapacaksınız ama birileriniz de Ama bu tarafta da çünkü o kişilerin mantık evliliği yapacak kişilerin gönlünde kalbinde kimse yok. Mantık evliliği yapacak. Ama bu tarafta severek ilerliyorsunuz. Şu anki görüştüğünüz kişiyle iyi yol almışsınız. Ondan sonra da artık bu nikahı, nişanı artık aranızda ne gibi bir şey yapacaksınız, taçlandıracaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.